iki bin yirmi beş M S Ü ses bilgisi sorusu hangisi yoktur diye sormuştu ses olaylarından. Yukarıda paragraf vardı, onun üzerinden bulacağız. Değişikliktir. Şuradaki K G'ye dönmüş. P Ç T K'nin B C D G'ye dönmesine ünsüz yumuşaması deniyor. İstemiyordu. Yor ünlü daralması yapabilir. Ama ne yapıyorduk? Ondan önceki i'yi e'ye çevirip mek getiriyorduk. İstememek olduğu için daralma var. Ama burada daralma yoktu. Bakın yoru çıkarıyorum. I'yi a'ya çeviriyorum. Dolaşamak olmadığı için burada daralma yoktu. Buna dikkat edin. Sınavdan bir gün önceki videomuzda bunu genel ve detaylı bir şekilde anlatmıştım. Oraya bakabilirsiniz. Akıl kelimesindeki ı düşmüş, ünlü düşmesi var. Kalktıdır, kalktı yapmış. Fıstıkçı Şabi ünsüzleri bir araya geldiği için benzeşme var. Kalktıktır. Şurada K G'ye döndüğü için yine yumuşama var. Eksikti. Yine fıstıkçı Şabi ünsüzleri bir araya geldiği için benzeşme var. Ama ünsüz düşmesi yoktu. Ünsüz düşmesi şöyle oluyordu. Ufacık mesela. Kelime ufaktır. Şuradaki K düştüğü için ünsüz düşmesi oluyordu. Ama burada öyle bir şey yok.